Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya girmiş bulunuyoruz. 20 Ekim 26 Ekim arası burçlarımızı neler bekliyor diyerek ilerleyelim bakalım haftaya boğalarla ilgili. Çünkü sevgili boğaların o yönetici gezegenlerinin Venüs'ün terazi burcunda olması onların birazcık böyle mantıklı, akıllı ve daha böyle somut olaylardan azıcık uzaklaşıp soyut kavramlara, güzelliklere, sanata eğilmeleri gerekiyor. Evet, tabii ki yükselen burcu sadece boğa olanlar için, stelyum boğası olanlar, 3 tane gezegeniniz eğer boğadaysa, ay burcu boğa olanlar. Devam ediyoruz sevgili boğalar. Bakalım haftanın içinde karşılaşacağınız olaylara. Evet, öncelikle Mars ve Merkür sizin 7. evinizde. 7. ev nedir? Aşk evidir, sosyal evidir. Orada biraz coşku var galiba, böyle hararetli bir aşk, hararetli ilişkiler. Hani vardır ya, ya ne oldu yani durup dururken neler çıkartıyorsunuz ya da bu olay neden buraya geldi? Bütün bu nereye geldi, nereye gitti, neden gitmesi gerekiyor, neyin olmaması gerekiyor, hangi konuda sürtüşmeler var, bu konularla ilgili konuşmalar tekrar tekrar gündeme gelecek sevgili boğalar. Mars sizi birazcık coşkulu yapıyor ama çevrenizdeki insanlara da parmak sallatıyor. Yani siz hiç kimseye, hiçbir olaya teslim olmak istemiyorsunuz ve bildiğiniz konuda ilerlemek istiyorsunuz ve taviz vermek istemiyorsunuz. Evet, bütün bunlar güzel ve iyi bir şekilde ilerliyor ama bir de orada bir soru işareti var sevgili boğalar. Kıskançlık dürtüleriniz de ortada ya da karşı tarafın kıskançlık havasına kendinizi kaptırabilirsiniz veya ikili ilişkilerinizde olmayacak konular, olmaması gereken konularla ilgili kıskançlık kavgaları da çıkabilir. Lütfen sevgili boğalar bu konuda temkinli olun. Burada iş hayatınızla ilgili güzel, çünkü salı günü saatler 15-24 civarında 28 derecelik bir terazi burcunda yeni ay doğuyor. Yeni ay güzelliklerle geliyor. Venüsyen bir yeni ay. Aşk, böyle iş yaptığınız insanlar, ortak çalışmalar içinde olduğunuz insanlar, acaba daha duygusal ilişkiler içine girebilir misiniz? Veya yaptığınız işleri daha verimli, daha iyi hale getirmek için ortak çalışmalarda daha böyle paydalarınız güzel olabilir. Hani bazen birbirimizle sürtüşüp böyle yanlış düşüncelerimizle birbirlerimize böyle hırlarız ya. Hayır, daha uyumlu, daha güzel, daha hoş yeni ayla birlikte yeni konular gündeme gelecek ve bu konulardan da büyük bir zevk alacaksınız. Ve tabii ki en güzel şey Yengeç Burcu'ndaki özellikle dikkat etmemiz gereken sevgili boğalar, Jüpiter'le Venüs kare açı yapıyor. Yani bu kare açılar bizi zorlayan açılar. Bazı konularda karar verirken hızlı hareket etmeyelim. Venüs sizi çok güzel, adaletli, güzel ama haksızlıklar, ben bilirim, ben coşarım, biraz coşma durumları da var. Hatta böyle küçük sevimli inatlaşmalar da var. Venüs'ün güzel o cilveli tarafları, Jüpiter'in de yengeçte. Hani iyimser olarak inatlaştığınız konular olacak ama bu konular sizin için biraz yorucu olabilir. Lütfen dikkatli olalım sevgili boğalar. Öncelikle çalışmalarınız var, gideceğiniz yolculuklar var, iş yaptığınız insanlarla kuracağınız koordinatlar var. Aralarda güzel görüşmeler, konuşmalar ve konuların büyümesi ve gelişmesi ve ilginçleşmesi söz konusu. Fakat ikili ve duygusal ve karşılıklı ilişkilerde zamanla sert inatlaşmalar da olabilir. Özellikle sevdiğiniz insan ve ortak iş yaptığınız insanla beni anlamıyorsun sen duygusu yaratacak konular da gündeme gelebilir. Tekrar tekrar konuları alıp tekrar birbirinize anlatmaya çalışabilirsiniz. Bu birazcık iki tarafı da zorlayacaktır. Gerçekten zorlayacaktır. Çünkü Jüpiter iyimserlik, Venüs güzellik ve zarafet, yeni ayda yeni fikirler. Ama maalesef o Mars'la Merkür sizi birazcık yanlış yönlendirebilir. Ona dikkatli olun, takışmayın, kapışmayın. Olduğunuz yerde insanları olduğu gibi kabul edin diyoruz ve siz sevgili boğalara da güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.